Of, artık sabah olmuş ya. Akşam da çok başım ağrıdı. Of. Çocuklar da bunları burada bırakmışlar. Biraz buraları toparlayayım. Büyük yer olunca da böyle bir sıkıntısı var işte. Neyse, şu eşyaları nereye ko- ko- koyacağız ya? Kızıma da yeni kitaplar almam gerekiyor. Neyse, başlayalım bakalım. Ne yapabiliriz bakalım bugün? Ee, bunu yiyebilirler. Böyle çok ağır şeyler yemesinler bugün. Okul var sonuçta. Kızım hadi artık uyan. Anne beş dakika daha lütfen. Hadi bak kardeşini uyandıracağım. Anne beş dakika. Tamam hadi beş dakika. İçecek istiyor musun? Evet. İki tabak şey iste sana. Yeter. Al bakalım. Hadi kızım hadi. Artık. Hadi. Tamam. Hadi gel. Gel kıyafetini al. Giyin ondan sonra. Tamam anne. Ne giyeceğim? Bilmem, istediğini giy. Bunu giyeceğim, hava çok esiyor. Aynen kızım, katılıyorum sana. <clears throat> E, bu çantanı götürmek ister misin? Yeni çanta mı aldım? Evet, yeni çanta aldım kızım. Çok güzelmiş gerçekten. Valla aldığını bilseydim çabucacık uyanırdım. Neyse hadi hadi ye. Tamam anne. Ben bugün bir işe başvuracağım. Eğer olursa o işte başlayacağım. Yahu tamam. Ben senin adına çok sevindim anne. Ben çok seviniyorum kızım bu, bu olduğu için. Sen yiyecek misin? Yok, ben sonra yerim. Şöyle. Evet. Galiba aldılar. Evet, patateslerimiz olmuş. Koyalım bakalım dolaba. Bunlar da galiba oldu. Yeni şeyler ekelim bari. Bir tane karpuz koydum galiba. Bir tane bundan, bir tane de patates. Oldu. Gübreleri değiştirmeme gerek yok.
Tamam oldu. Şimdi sulayalım. Evet, çok hızlı büyüdüler. Neyse. Hadi kızım yedin mi? Saat kaç oldu? Ee, bilmiyorum. Neyse hızlıca yiyeyim. Hepsini. Hadi kızım bak geç kalma bu sefer. Hem daha çantan da hazır değil. Tamam anne yedim bak. Ver bir yudum ben de içeyim. Teşekkürler. Tamam anne bitti. Ben çantamı hazırlayayım şimdi. Nerede çantam? Evet burada. Evet suluğumu alayım. Hmm, kitaplarım. Hadi git tamam. Görüşürüz. Hadi görüşürüz kızım. Görüşürüz anne. Görüşürüz görüşürüz. Evet şimdi. Ee, aa burada domates de şey varmış. Onu da kullanırım. Anaokuluna yazdıracağım bugün. Kızım. Hmm, günaydın. Günaydın tatlım. Hadi sen de hazırlan bakayım. Ya anne bir ay daha yaşaydım ya. Kızım bak bugün seni nereye götüreceğim? Nereye götüreceğim? Seni şeye yazdıracağım. Anaokuluna. Tabii yarın başlayacaksın. Ee, ben bugün işe başlayacağım. O yüzden seni anaokuluna götüreceğim bugün. Tamam, orada kahvaltı var mı? Evet var. Üç gün ücretsizmiş. Ondan dolayısıyla e, ben de üç gün seni göndereceğim. İkinci günü parasını falan ödeyeceğim. Ay telefon. Evet kızım ama bak bunu her zaman zırt pırt kullanmak yok. Şimdi bir yere gittiğimiz için oluyor. Ben de kıyafetimi giyineyim sonra gidelim. Tamam anne. Acaba ne giysem ya? Böyle kötü de giyinemem ki. Kötü giyinirsem belki almazlar. Hı, bunu giyeyim. Kızım. Çantanı hazırlayayım mı? Anne ne aldın bana? Bak çanta aldım sana kızım. Çok güzelmiş. Peki bana kıyafet alacağım mı? Tabii alacağım güzel kızım. Tamam. Bak sana boyama defteri aldım. Şey aldım.
Bunu aldı. Tamam. Hadi. Ee, bugünlük çanta götürmene gerek yok. Zaten ben sana bir şeyler alacağım. Tamam anne. Hadi biz de gidelim. Evet kızım, bak burası. Ne kadar da güzelmiş. Merhaba. Merhabalar. Şey ben e, kızımı buraya yazdırmak istiyordum. Üç gün ücretsizliği mi yoksa ücretini mi vereceksiniz? Üç gün ücretsiz olabilir mi? Ee, <clears throat> Melek Hanım. Buyurun. Şey ben kızımı buraya yazdıracaktım. E, altı saat ay yedi saat kalıyorlar burada. Öğle uykusunu yatıyorlar. Yemeklerini burada yiyorlar. Oynanacak her şey var. Tamam olur. Ne zaman başlasın? Bugün başlayabilir. Ama üç saat geç başlıyor. Ye- e, saat dokuzda açılıyor. Aa, biz bilmediğimiz için onda geldik. Ha tamam, sorun yok. Buyurun. Bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Kızım bak, burada çok güzel eşyalar var. Bazılarını al getir, tamam mı? Kendine de emzik al. Tamam anne. Hadi. Görüşürüz o zaman, ben gidiyorum. Görüşürüz. Ne kadar güzel bir yer burası. Dışarıya çıkayım bari. Merhaba. Merhaba. Arkadaş alalım mı? Olur. Hadi gel kaydıraktan kayalım. Tamam. Woo. <laughs> Çok eğlenceli. Aynen. Evet. Yemek saat çocuklar. Herkesin yemeği tam mı? Benim yok. Benim de yok. Tamam çocuklar, hemen size de hazırlıyorum. Şunlar. Ne yapmalıyız? Sağlıklı beslenmeliyiz değil mi? Evet. Al bakalım. Al bakalım. Ya benim karnım aç değil. Ben süt istiyorum. Tamam canım, sana süt verelim. Al bakalım. Al bir tane de şey ye, üzüm ye. Tamam. Evet çocuklar, afiyet olsun. Teşekkürler.
Yum yum yum. Bitirenler ellerini yıkasın çocuklar. Ben bitirdim. Sütümü de içeyim. Oldu. Ellerimi de sileyim. Öğretmenim benim çok uykum geldi. Tamam tatlım, hadi sen geç uyu. Ben kırmızı yatakta yatabilir miyim? Tabii ben seni kaldırayım oraya. Gel bakalım. Şuraları da biraz toparlayalım herkes uyuduktan sonra. Tamam. Hadi çocuklar siz de bitirin. Benimki de bitti. Aferin. Hadi ellerini yıka. Tamam. Kafandakini çıkar sıkmasın. Tamam olur. Ben doydum. Tam sütünü iç. Aferin. Tatlım bekle, ben onu yukarı çıkartayım. Şimdi bütün arkadaşların orada uyuyor. İyi geceler. İyi geceler çocuklar. Çocuklar uyudu. Tamam, biz de şuraları toplayalım. Tamam olur. Ay canım sen kaldın değil mi? Ay unuttum aşkım. Gel seni de uyutalım. Ee, sen onu uyutsana. Tamam. Şimdi tatlım. Hadi iyi geceler. İyi geceler. Ay unuttuk çocuğu resmen ya. Aynen. Hadi hepsini yerlerine koyalım. Tamam. Çocuklar artık uyanın. Hmm, günaydın. Hadi elinizi, elini yüzünü yıkamayı. Tamam. Günaydın. Günaydın. Hadi sen de uyu. Günaydın. Günaydın. Ya benim çok başım ağrıyor. Tamam tatlım, sen istersen biraz daha uyu. Evet. Şöyle kapatmayalım. Hadi çocuklar elinizi yüzünüzü yıkayın bakalım. Tamam, ilk ben. Sonra ben. Sonra ben. Sonra da ben. Sonra dışarıda bir şeyler yaparız, tamam mı? Tamam. Oldu. Hadi tam gaz dışarı.
Aferin çocuklar. Şimdi herkes buraya gelsin. Şimdi size bir şey öğreteceğim. Neyi öğretmenim? Şimdi çocuklar, ilk büyüğü mü koyuyoruz, küçüğü mü? Büyük. Büyük, büyük. Aferin çocuklar, hadi oturun. <clears throat> Tamam çocuklar. Büyüğü koydum. Şimdi ne koyayım? Orta. Orta, orta. Evet, ortayı da koyduk. Şimdi küçük. Evet, küçüğümüzü de koyduk. Ne oldu? Kule. Evet çocuklar. Bakın çileğimiz olmuş. Hanginiz yemek ister? Ben, ben, ben. Demek ki ben yiyorum. Ya. Ya çocuklar merak etmeyin, ben size her gün vereceğim. Yahoo, yahoo, yahoo. Hadi çocuklar, şimdi herkes odaya girsinler çünkü e, birazdan e, annelerinizi almaya gelecek. Tamam, tamam, tamam. Öğretmenim şey, çanta verebilir misiniz bana? Çünkü ben çantamı evde unutmuşum ve... Tamam, verebilirim, sebebine gerek yok. Teşekkürler öğretmenim. Hadi çocuklar gelin bakalım. Öğretmenim ben bir tuvalete gireceğim. Tamam. Hadi gelin çocuklar, bekleyelim bakalım annemizi. Beklerken oyun oynayalım. Tamam, görmeli, görmezlerken şunları koyayım. Evet. Heh. Annemin dediği gibi. Şu emziğimi de koyayım. Başka ne koyacağım? Evet çocuklar, gördüğünüz gibi burada da eşyalarımız var. Tamam, oyalanıyorlar. Of, bunu neden yapıyorum ben? Neyse, annemi şey yapmamam gerekiyor. Tamam. Bu burada kalsın, zaten görmez bunlar. Geldim. Tamam canım, hadi oyun vakti zaten. Evet. Ay, ben geldim. Hoş geldin tatlım. <laughs> Hadi gidelim. Tamam. Evet, hadi gidelim. Karnınız aç mı? Evet. Çok acıktım. Orada yemek vermiyorlar mı? Yo, veriyorlar ama çok acıktım gene de.
Ee, aldın mı kızım? Evet, bir sürü kıyafet verdiler. O benim tatlıma kıyafet mi vermişler? Evet. Tamam çocuklar, çantalarınız orada kalsın. Bir sürü kıyafetim oldu. Ben bir geceliğimi giyip geliyorum. Tamam canım. Anne, bu yaptığımız doğru bir şey mi? Bizim başka şansımız yok. Merak etme, işe başlayınca parasını öderiz. Tamam anne. Tamam. Ben size yemek hazırlayayım. Ben yedim zaten. İş başvurusuna gittim. Yarın başlatacaklarmış beni. Aa, anne senin adına çok sevindim. Teşekkürler çocuğum. Çocuğum diyorum. Teşekkürler kızım. Evet. Giyineyim bari. Anne şuraya bir dolap mı alsak ya? Olur yani. İyi olur hatta. Katılıyorum sana. Acaba diyorum kızım yarın sabah yaparız da şuradakileri boşaltsak böyle. Buraya bildiğimiz dolabımızı yapsak. Olabilir çünkü hiçbir şey bulamıyorum ben. Tamam canım. Kızım sen de giyin kıyafetlerini. Anne sen de giyin istersen. Tamam giyineceğim zaten tatlım ben de. Şimdi bunu giyeceğim. Tamam her şeyi koyalım. Şimdi yarın düzenleriz zaten. Kızım yarın istediğini götürebilirsin. Tamam anne. Hadi kızım sen de giyin. Ee, anne o telefon mu? Evet kızım ama bunu özel günlerde e, şey yapacağız. Tamam mı? Tamam anne. Özel bir durum olduğunda aramak için değil mi? Evet kızım tam da isabet ettin. Hadi çocuklar oturun bakalım. Yakında bir şeyler yapabiliriz. E, kardeşin yesin tatlım. Tamam benim zaten işlerim vardı. Bahçeye bakacaktım. Tamam tatlım. Evet ben yedim ilk. Çok seviyorum ilk yemeği. Oo sen çok acıkmışsın prenses. Meyve ister misin? Evet. Tamam bekle ben sana getireyim. Şurada meyve olacaktı. Bunu sever galiba. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. İki tane vereyim bari. Al kızım. Teşekkürler anne. Ellerine sağlık. Afiyet olsun. Hadi kızım sen ye şimdi. Tamam. Ben de üstümü değiştireyim bari. Ne giysem bakalım. Bunu giyeceğim. Böyle uyusam olur mu? Üşümezsen uyu. Tamam.
Dün çok rahat uyudum. Ben de çok rahat uyudum. Anne, bugün sen benim yerime mi yatsan? Aa, kızım o ne demek? Öyle bir şey olmaz. Ya olur. Hadi kızım bak sen yorulmuşsun. Hadi uyu. Kızım kardeşin uyudu. Tamam ben de yiyeyim yemeğimi. Yedim. Bunlar burada kalsın yani toplarım. Ee, şey anne bir şey soracağım. Tabii kızım, ne oldu? Şey anne, eğer sen iş bulursan bana telefon alabilir miyiz? Alırız kızım. Zaten e, eğer işlerim iyi giderse ve iyi bir maaşlı yerde olursam evde tutarız. Ama ben burayı bırakmak istemiyorum. Bilmiyorum kızım, bir şekilde bir şeyler yaparız biz. Şunu da koyamadım şuraya. Ya bu koyulmuyor mu? Evet. Ee, o zaman yatalım artık. Bence de kızım. Hadi iyi geceler. İyi geceler.